Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bizim oyun videosu var. Ee, oradan yanımda da kardeşim var. Sen de merhaba de.
Evet. <clears throat> Şimdi e, oynamamız için silahlar göstereceğiz.
Arkadaşlar bizim tabancamız vardı.
Geri kalan silahları.
Onların tanıtımını falan yapacağız. Şarjör tabancamız vardı. Onları göstereceğiz. Yeni silah silah ekini tarama kendim yaptım.
Başka silahlar.
Burada e, kılıçlarımız da var. Kunaydır, yıldızdır vesaire. Küçük yıldız, büyük yıldız var. Silahın işte namlusu oradan ayrılıyor. Şimdi göster. Ee, Kunay'ın bir de kılıfı var. Şimdi gösterince görürsünüz. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. İlk önce şu bizim önceden kullandığımız. Sen görmüşsünüzdür şöyle. Silah. on şey var. Silah. Bu şekilde çekiliyor. Şöyle. Böyle. Normal boncuklu silah. Sonra burada şöyle şarjör var. Burada silah. Şarjörünü takıyorum. Şarjörünü taktıktan sonra çekiyorsun, sıkıyorsun. Bu silah arkadaşlar böyle. Tabanca kendisi gri. Burası siyah bir tabanca. Şurada arkadaşlar şöyle göstereyim. Bak şu şu var ya şu. O düğme o düğmeye basınca zaten arkadaşlar şöyle basayım. O düğmeye basıyoruz, şarjör çıkıyor arkadaşlar öyle. Bunun tanıtımı bitti. Sonra şurada işte şeyler falan var. Emniyetler falan var. İşte böyle. Şimdi diğerine geçelim arkadaşlar. Alsam bunu. Şimdi kunayı göstereceğim. Ve geldi arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar kunay da pardon. Kunay da arkadaşlar. Bir dakika yüzüm gözüküyor. Kunay da böyle. Kendim kağıttan yaptım. Burası böyle. Buradan böyle döndürüyoruz. Ama böyle değil tabii ki de kunay. Bunu böyle açtığım zaman asıl şey ortaya çıkıyor. Böyle ucunu böyle yaptık arkadaşlar. Sonra böyle şurasına turuncu kağıtla kapladık işte. Şöyle. Pardon bir dakika. Şöyle mesela döndürebiliyoruz işte böyle. İnşallah oynarken bir aksilik, aksilik olmaz. Videoyu yapabileceğim, şimdi sınav haftasındayız arkadaşlar. Videoyu yapabileceğim en yakın günde yapacağım. Çekeceğim videoyu, oyun videosunu. Oyun videosu ikinci bölümü. Şey, üçüncü bölümü. Evet, üçüncü bölümünü.
Şimdi bunu da al koyarsan. Şimdi Ninja Yıldız gelecek. Ondan sonra kılıçlarımız var burada iki tane. Onları tekrar tekrar göstereceğiz. Şimdi şöyle şundan başlayalım. Bu şekilde bir yıldızımız var. Bunu da ben kendi kağıttan yaptım. Atılabiliyor.
Şekil, şekil.
Şöyle şekillerini gösterelim. Kendimiz yaptık bu arada. Tamamen kendimiz yaptık. Kağıttan bu arada. İsterseniz kanıtlamama gerek yok herhalde. İnanmışsınızdır. Burada mesela bak açılıyor mesela bak. Yapıştırmadan. Hiç, hiçbir yapıştırma yok. YouTube'a Ninja Yıldızı kağıttan nasıl yapılır yazarsanız zaten çıkıyor YouTube'dan. Bunu da geçelim. Bir tane daha Ninja Yıldızı yaptım. O bayağı güzel oldu.
Onu ben boyadım.
Bu arada bunun, bunun da ucu var. Böyle.
Onu ben boyadım.
Böyle. Al koy bunu da. Şimdi diğer yıldız kılıcına geçelim.
Onu ben boyadım.
Bu da böyle arkadaşlar. Böyle. Bunun da ucuna kan var. Böyle. Burası kırmızı pembe. Burası da koyu mavi açık mavi arkadaşlar. Siyahlıklar aynı şekilde var. Bu şekilde.
Yazı tura gibi.
Böyle bir şey. İşte arkadaşlar bak burada kan şey mesela. Şöyle göstereyim.
Mavi.
Burada kan mavi. Bakın burada kan kırmızı yani. Bu daha iyi olmuş. Bu da bu arada gerçekten A dört kağıdından değil. Böyle birazcık kartonumsu gibi bir şey. Böyle menü görür yani. Restorana gittiğim zaman. Ona benziyor. Bunu da alabilirsin. O şimdi şey ver. Bir tane kılıcı ver seninkine. Şimdi geldi. Bununla da arkadaşlar. Bu da böyle bir kılıcımız var. Bunu bunu da biz yaptık arkadaşlar.
Bunu oyun videosunda çekeceğiz.
Bunu bu kılıcı babam yaptı. Güzel bir kılıç yaptı yani babam. Bayağı iyi.
Hazreti Peygamber.
İsterseniz ha? Bir de arkadaşlar şöyle peygamberimizin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in kılıcı. Bir de Hazreti Muhammed'in amcasının kılıcı var. Benimki de. Bu kardeşimin kılıcı birazcık benimkinden bir tık küçük. Bir tık sadece yani çok fazla değil. Yani şu kadar falan yani küçük. Böyle. Arkasında da şöyle elimizden uçmaması için bir çıkıntı var. Böyle. Burası da böyle. Bunu da şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Bunu da aldım. Şimdi benimkini ver. Şimdi geldik benim kılıcıma. Benim kılıcım birazcık daha onunkinden yamuk böyle. Ucu sivri birazcık daha.
Çok güzel.
Benim kılıcım da böyle. Şuralar arkadaşlar böyle çizgili.
Bu şekilde. Burası böyle. Benimkinin ama arkasında böyle dümdüz benimkinin arkası. Böyle eline uçmasın diye şey yok. Burası birazcık daha ince. Bunu da yine biz yaptık. Yani babam yaptı. İspiral'le yaptı tahtadan. Bu da şöyle tahtadan yani. İkisi tane bu arada. Böyle tahtadan, burası da böyle. Şey olur yani. Yerlere koyarsınız böyle. Şu an bizim yerde de var, gösteremiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Bu bu arada bakın. Şöyle göstereyim. Diğer kılıcı da alayım. Bak. Bu kılıç böyle. Tamam mı? Bu da böyle bak. Şöyle ölçelim boyunu. Şöyle yan yana koyalım hatta.
Ne? Bu da var.
Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Zaten bakın görüyorsunuz. Burası da bu arada hile falan yok. Az bir şey. Çok az daha büyük. Bu da Hazreti Peygamber Muhammed, Hazreti Muhammed'in amcasının kılıcı. Yani Hazreti Hamza'nın kılıcı. Bunları da bir kenara koyuyoruz. Şimdi küçük bıçaklarımız var. Onlara geçelim. İki tane. Ver Koray.
Bulamadım.
Şimdi bir şey de var. Böyle bayağı küçük. Bu da arkadaşlar böyle kelebek gibi. Havuç bıçak. Bunu da kullanacağız. İnşallah çekebilirsek yani. Arkadaşlar bir de videoyu şimdilik durduralım. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çok iyi olur benim için. Şimdi arkadaşlar göstereyim. Bu şekilde bir bıçak şöyle gösterelim. Bir aç açalım. Şu şekilde açılıyor arkadaşlar. Böyle bu. Bu aşağı iniyor. Bunu da kapattığın zaman bu şekilde açılıyor. Bayağı küçük bir şey. Bunu da yeniden böyle yaptığın zaman yeniden kapanabiliyor. Bir, bir şöyle yapacağız. Direkt böyle. Yani çok fazla zor bir şey değil yani. Aşağı yapıyorsun. Böyle açıldığı zaman yukarı yap yukarı yapıyorsun böyle. Tamam ver onu göstereyim, getir. Bu arada arkadaşlar bunu şey yapmayacağız. Adı neydi ya? Göster göstermeyeceğiz şeyde. Videoda. Şimdi kardeşim gösterdiği için göstereyim size.
Paraya. Bir sürü
Mes yani. Bir şey değil arkadaşlar, mes.
bir sürü şey var abi. Galatasaray.
Burada bayağı kartlar var. Onları da göstereyim hadi. Birisi Junior. Burada başka bir. Neyse onlar var. Şurada arkadaşlar şöyle bir sticker var. Böyle arkası sticker olduğu için yok bir şey arkasında.
Mercedes.
Sonra arkadaşlar biliyoruz.
Bu sticker değil ama.
Arkadaşlar da biliyor. Tam bunu da yerine koy. Böyle arkadaşlar. Ve şimdi bonusa geliyoruz arkadaşlar.
Ve artık M dört santim kalem ben bilmem. Kendim yaptım. Şimdi göstereceğim. Malzemeleri alalım. Böyle arkadaşlar. Uf, aldım. Şöyle yapayım isterseniz. Yüzüm şimdi gözükmeyecek. O yüzden şöyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar böyle kötü oldu. Şimdi arkadaşlar yüzüm bir dakika hatta şöyle yapsak daha iyi.
Ay.
Tamam. Koray, sen böyle şey yapma. Şimdi arkadaşlar böyle bir malzemelerimiz var. Kendim yaptım. Lütfen dalga geçmeyin. Lego'dan yaptım çünkü başka yap yapabilecek yok. Bu silahın ana kısmı. Şu tetiği, silahın tetiği bu sarı kısım. Tutacağı bu. Bu şekilde. Ama da tabii ki de böyle değil silah. Sonra arkadaşlar böyle yapıyorum. Burada da silahın namlusu var. Bunu bu şekilde takıyoruz. Sonra bunu buradan şöyle yapıyoruz.
Namussuz.
Buraya çıkartıyoruz. Ters tutuyoruz. Şöyle takıyoruz. Burası çünkü böyle olmasa. Silah şimdi bitti. Ben sıkılabilir halde. Ama bir de bunun arkası lazım. Sonra dürbünü yapacağız. Ve buraya tutanış kısmı yapacağız. Diğer elinle tutanış kısmı. Bu şekilde arkasını yapıyoruz. Şöyle gösterelim. Şöyle oldu şimdiye kadar. Silah yani bitmek üzere. Diğerleri de eklentiler işte. Şimdi dürbünü takalım. Şöyle. Bir de şöyle. Bu şekilde. Yani şöyle tutuyorum. Böyle. Şöyle dürbünü de böyle taktık. Şöyle yapalım şimdilik. Sonra arkadaşlar. Sonra da hı, böyle daha iyi. Sonra da arkadaşlar şöyle bunu da alıp buraya takıyoruz. Bu şekilde oldu silah. Şöyle göstereyim size. Bu arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben sesleri ağzımla çıkarttığım için birazcık kötü olabilir. Lütfen dalga geçmeyin. Sizi çok seviyorum. Bu şekilde son şeyde bu böyle. Bu taraftan da böyle gözüküyor. Bunu çıkarttığım zaman yani çıkartıp takabiliriz. Ben oynarken çıkartacağım sanmıyorum. Böyle tarıyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla ürüne bakmayacağım herhalde. İşte bu silahımız da böyle arkadaşlar. Tekrardan son kez bir göstereyim. Ve sonra da videoyu kapatalım arkadaşlar. Bu şekilde.
Hayır hayır bak kapatmayalım daha var.
Nasıl?
Nasıl? Tamam.
Arkadaşlar.
Bir de şöyle bir şeyimiz var.
Sonra burada Nerf mermi silah var. Şöyle Nerf var. Tamam, diğerine gerek yok. İki tane var bundan, bir tane daha var. O hatta onu ver göstereyim. Ya ver ver. Mermisi var burada.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Şöyle şöyle göstereyim.
Yapma dur.
Şimdi telefonu tutacağım, pardon.
Bunun burasında, hayır. Burasında böyle bir delik var. Bakın şöyle siyahlık var ya. Ha, orada delik var. Ben de niye buradan böyle dur. Böyle bir şey arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Şöyle dört tane mermi alabiliyor. Böyle bir bu şekilde. Şöyle bir göstereyim. Böyle arkadaşlar dört tane mermi alabiliyor işte. Yeniden yapalım.
Ben de alayım kendi şeyimi.
Böyle bir tane daha var. Böyle aç arkadaşlar. Açıp sıkabiliyoruz. Böyle böyle.
Mesela şöyle arkadaşlar, hemen gösterelim.
O mermi gitti de. Dur ya. Dur şöyle göstereyim. Bu şey. Dur Koray'a bırak bırak bırak. Bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar mermi. Şimdilik arkadaşlar. Size görüşürüz.
May.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.